Merhaba sevgili izleyiciler. Anatolia Didyma Yapı'dan Cüneyt ben. Bugün Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Efeler Mahalle, Mahallesi ile Hisar Mahallesi'nin birleşim noktası, sınır noktasının olduğu yerdeyiz. Bugün size dört artı bir ayrı mutfaklı çok şahane bir villamızın tanıtımını yapacağım. Bence sırtınıza yaslanın, bu güzel villamızı izlemenin tadını çıkarın. Hemen güncel fiyatından bahsedecek olursak eşyalı fiyatımız yirmi sekiz buçuk milyon, eşyasız fiyatı ise yirmi yedi milyon beş yüz Türk lirası. Şu anda hali hazırda eşyalar döşeli olmadığı için biz eşyalı villamızın fiya-, videomuzun çekimini yapmadık. Eşyasız olanın çekimini yapacağız. Oradan da havuzun dolmuş olan kısmı da var. Onu da size göstermiş olacağız. Şöyle baktığımızda ana girişimizden aracınızı, iki tane aracınızı çok rahat bir şekilde park edebileceğiniz büyüklükte bir otopark alanımız bulunuyor. Hemen havuz başımızın yan tarafında şöyle mutfak niyetiyle kullanabileceğiniz bir alanımız bulunuyor. Barbekü mutfak niyetiyle ve buradan da e, duş yerimiz, e, buradan kilerimiz, depomuz bu şekilde sıralayarak ihtiyacınızı karşılayabileceğiniz kiler ve depo niyetiyle kullanabileceğiniz bir alanımız bulunuyor. Ve buradan da görmüş olduğunuz gibi araç e, şarj etme yerimiz mevcut. Şöyle baktığımız zaman bahçe alanı, peyzaj alanı gayet geniş, kullanışlı bir yapı. Dediğim gibi farklı tarzda, farklı konsepte bir mimari yapıyla oluşturulmuş. Kamera sistemimiz, akıllı sistem, her şeyle gayet e, donanımlı ve kullanışlı bir yapı. Şöyle kamelya alanımızla birlikte kullanabileceğiniz bir yeşil bahçe alanı burası bulunuyor. Havuzumuz e, buranın e, jacuzzi kısmı mı demiştik? Evet. Hani e, sıcak suyunda kullanabileceğiniz alan ile diğer alanı birleştirerek çok daha güzel bir e, alan oluşturmuşlar. Emrah, buradan havuzun dolu kısmını göstermiş ol. Ondan sonra videomuza kaldığımız yerden e, devam edelim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şu anda eşyalı olarak döşenecek olan villamız bu. Eşyalar içeride hazır e, döşeli olmadığı için biz eşyasız kısmı size tanıtma gereği duyduk. Daha sonra da, da bir dahaki sefere de eşyalı olanı da tanıtmış olacağız. Şöyle baktığınızda gerçekten de çok güzel, kullanışlı ve farklı tarzda farklı bir mimari yapıyla tamamlanılmış. Diğer beş yüz metrekarelerde kurulu olan villalarla karıştırmayın. Dediğim gibi çok güzel özenerek, bezenerek yapılmış. Zaten Didim'de de e, gerçekten de beş yüz metrekare arsalara da şu anda hali hazırda çok güzel villalar yerleştiriyorlar. Çok güzel villalar yapıyorlar. Şöyle dış cephesine baktığımız zaman komple mineral sıvı, dekoratif sıva kullanılmış. Belli yerlerde e, derzli Fayanslarımız kullanılmış. Arka bahçedeki e, bahçe alanımız da şurası görmüş olduğunuz gibi. E, girişinden tutun her şeyine çok e, güzel tasarlanarak yapılmış. Genelde bu vestiyerimiz çelik kapının arkasında kalıyordu ama bu arkadaşımız vestiyer alanını direkt çelik kapının ön kısmına atmış. Bence de çok mantıklı ve güzel yapmışlar. En azından alanı da işgal etmeden daha güzel bir yapı haline getirmiş. Oradan içeriye giriş yaptıktan sonra çelik kapıdan içeriye hemen şöyle bir göstermiş olayım. Akıllı sistem ekranımız, sol tarafında gayet kullanışlı güzel bir salonumuz. Hemen sağ tarafında bir banyo tuvaletimiz, arkamda yatak odası ve diğer tarafta da ayrı mutfağımız bulunuyor. Hemen şeyden başlayalım. Şöyle bir banyo tuvaletimizi göstermiş olalım. Buraya da gri renk tonuna ağırlık verilmiş. Gri'nin farklı bir tonları. Gerçekten de e, beğendiğim, hoşuma giden villalardan bir tanesi. O yüzden bunu da sizlerle paylaşma gereği duydum. Şöyle baktığımız zaman direkt salonumuz havuz alanına bakıyor. Çok geniş, güzel salonumuz bulunuyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Yerlerimiz komple altmışa yüz yirmi granit fayans. Tavanlarımız farklı bir çalışma sistemiyle farklı alçıpan e, dekoratif tarzları kullanılmış. Ve buradan da İtalyan boya ya da diğer dediğimiz e, boyalar kullanılmış. Bu üstü yüzeyi parlatılarak fayans görünümü getirilmiş. Gayet şık ve hoş, geniş bir sürgü kapımızla birlikte içeriği tamamlamış. Televizyon ünitemizin bir kısmı şöyle bir tane oraya, buraya da herhalde yok, buraya televizyon ünitesi atmamışlar Emrah. Gerçi atsalardı daha da iyi yapmış olurlardı. Muhtemelen burayı da yemek masası ama ayrı mutfak var. Yemek masası farklı yeri de kullanmışlar işin doğrusu. Televizyon yerimiz burası. Kat kalorifer tesisatlarımız kurulu. Kapılarımız gayet güzel kapılar, şık kapılar kullanılmış. Ve burada da hoşuma giden diğer taraflardan bir tanesi de bu. Şuradan hemen çıkışınızı burada istediğiniz gibi kahvaltınızı, bütün ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz bir alan olarak düşünmüşler. Bence de de çok mantıklı olarak hareket etmişler. Mutfağımıza geldiğimiz zaman mutfağımızda gayet geniş ve büyük bir mutfağımız bulunuyor. Çok rahat bir yemek masanızda atabileceğiniz büyüklükte bir mutfak e, alanımız bulunuyor. Şöyle baktığımızda e, tezgahımız yeni nesil porselen tezgah kullanılmış. Şöyle baktığınızda tezgah arası da aynı şekilde uyumlu olacak şekilde tamamlamışlar. Mutfak dolaplarımız iki kademeden oluşacak şekilde gri'nin farklı tonlarında kullanılan renk tonu tercih edilmiş. Hemen bu duvarımızda da farklı bir dekoratif çalışması yaparak görselliği ön plana çıkartıp daha da güzelleştirmişler. Tavanlarımıza komple spot aydınlatmalar kullanılmış ama ortaya da güzel bir avizeyle tamamlayacaklar işin doğrusu. Şöyle hol alanımız gayet geniş, kullanışlı bir hol alanımız bulunuyor. Hemen arka tarafında da kullanabileceğiniz, giriş katta da dinlenmek için kullanabileceğiniz bir yatak odamız mevcut. Evet, şöyle e, duvarların birçok yerinde farklı konsepte farklı çalışmalar yapmışlar. Şöyle e, şeylerimizde e, basamaklarımız sensörle çalışan led aydınlatmalar kullanılmış ve e, tezgah, basamaklarımız da sanırım şeydir Emre ya. Yeni nesil porselen seramikler kullanılmış değil mi? Aynen, porselen seramikler kullanılmış. Bu katta bir, iki, üç, dört. Emre burası beş artı birmiş ya. Biz videonun başında dört artı bir dedik ama burası beş artı bir. Hiç içeriye geçmeden tanıtımını yaptık. Bu açıdan da kusura bakmayın. beş artı bir çok güzel ayrı mutfaklı bir villamız. Yatak odası, ebeveyn banyolu yatak odası, giyinme odası var. Diğer yatak odası, üçüncü yatak odası, orta kullanımlı banyo tuvaletimiz. Hemen buraya birinci yatak odamıza giriş yapalım. Şöyle baktığınızda ideal bir büyüklükte olan yatak odamız. Tavalarımız komple alçıpanlarla kapatılarak süslemesi yapılmış. Şerit ledler ve spotlar kullanılmış burada. Yerlerimiz altmışa yüz yirmi granit fayans kullanılmış. Yerlerdeki süpürgelikler kapılarla uyumlu olacak şekilde tamamlamışlar. Ve gelelim birinci kattaki ikinci yatak odamız. İkinci yatak odamıza giriş yaptığımızda şöyle her iki tarafa da dolaplar atmışlar. Hani e, giyinme dolabı tarzında kullanabileceğiniz bir alan. Ve burada da güzel bir duş yerimiz ve lavabomuz, klozet taşımız bulunuyor. Kapının hemen arkasına da zaten klozet taşı yerini ayarlamışlar. Evet, yatak odamızın iç kullanım alanına baktığımız zaman yatak başlarımız bu tarafa ve yatak başı apliklerimizi şöyle görmüş olduğunuz gibi bu alana denk gelecek şekilde ayarlamışlar. Ve buradan da yatak başının olduğu taraftan da bir cam kullanmışlar. Oradan da duş yerine denk gelecek şekilde alandan kazanmak için böyle bir çalışma sistemi yapmışlar. Hemen bu yatak odamızdan böyle balkona çıktığımız zaman güzel, kullanışlı, geniş bir balkonumuz bulunuyor. Havuz tarafına bakan ve tabii ki de çok uzaktan da olsa güzel bir deniz manzarası bulunuyor. Yani baktığımızda bu tarz villalar gerçekten de artık villa diyebileceğimiz villalar. Genelde hep bitişik nizamlı yapılar yapılıyor. Bunlara da villa diyoruz ama benim gözümde onlar da çok da villa sayılmıyor ama fiyatlarına göre, konumuna göre, her şeyine göre farklı özellikler göstermiş oluyor. Buradan e, birinci kattaki koridorlarımıza baktığımız zaman şöyle farklı bir duvar çalışması yapılmış. Eğer arkadaşımız biraz daha yakından gösterirse ne demek istediğimi anlayacaksınız. Muhtemelen alçıdan bu deseni oluşturmuşlar. Böyle kabartma tarzında güzel bir çalışma sistemi oluşturmuşlar. Hemen kullanabileceğiniz bir çamaşır makinesi, kurutma makinesinin odası diyebileceğimiz bir ayrı bir alan oluşturmuşlar. Ve yan tarafında orta kullanımlı banyo tuvaletimiz ve altmışa yüz yirmi granit fayanslar, tek bir rengin hakim olduğu güzel bir yapı. Dışarıya doğru açılan havalandırması ve tavanlarımızda da dekoratif sıva ile şerit ledler kullanılmış.
Geldik üçüncü ve totaldeki dördüncü yatak odamıza baktığımız zaman ebeveyn banyolu. Emrah bence banyoyu göster, ondan sonra bu iç kısmı görmüş olalım. Evet, şöyle geldiğinizde yatak başı apliklerimiz Emrah. Apliğimiz gerçekten de güzelmiş ya. Hoş değil mi? Yatak başı apliklerimiz bu tarafa denk gelecek şekilde, duvarımızda şöyle televizyonunuzu kurabileceğiniz bir alan. Tavanımıza da baktığımız zaman komple şerit ledler ve ortaya da güzel bir avize oluşturacaklar. Ee, kapı pencerelerimizin hepsinde de sineklikler mevcut. Şöyle baktığınız zaman bas, e, balkonlarımızın duvarları asimetrik bir çalışma yapmışlar. Bu da farklı bir hava, farklı bir konsept, farklı bir tarz oluşturmuş. Tavanımıza baktığımızda ise şöyle gördüğünüz gibi e, tavanımızda da şerit ledler kullanılmış, farklı bir çalışma yaparak. E, işin doğrusu şu anda e, özelliklerini sayma, sayarak bitiremeyeceğimiz güzel bir villa yapmışlar ve e, bence de almak istediğinizde yapmanız gereken tek şey bizlerle iletişime geçip mal sahibiyle birebir pazarlığa oturuyoruz. O konuda da alım konusunda da size yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şöyle baktığınızda da yatak başımız bu tarafa, apliklerimiz bu tarafa denk gelecek şekilde, tavanımızda komple şerit ve spot aydınlatmalar kullanılmış. Yerlerimiz altmışa yüz yirmi granit fayans. İçerisi ve Didim'in geneli şu anda baya baya sıcak oldu. Video çekerken de zorluk yaşıyoruz işin doğrusu sıcaktan dolayı. Bu da bizim performansımıza ister istemez yansımış oluyor. Biz de elimizden geldiğince en iyisini sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Güncel fiyatımızdan bahsedecek olursak yirmi yedi milyon beş yüz Türk lirası eşyasız, yirmi sekiz milyon beş yüz Türk lirası ile eşyalı villa fiyatımız. beş artı bir ayrı mutfaklı çok şahane bir villamızın tanıtımını yaptık. Beğendiysek kanalımıza abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayınız. Bu ve buna benzer yerler için yapmanız gereken tek şey açıklamalar kısmındaki iletişim bilgisiyle bize iletişime geçmeniz. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere.